iki bin yedi. Oo, modacı olmuşuz. Durun geliyorum hemen sigara alıp. Şimdi. Bunlar oyun. Şey, evet, Sailor Moon'un elbisesine benziyor. Bu arada çünkü aşağıda Sailor Moon şeyi var bu arada. Bu böyle bir yere sığacak gibi değil. Bu niye burada? Ay. Ne burası, yemek odasıyla karışık bir şey. Yatak odası. Ha, burada pantül askısı var işte. Ha, Zelda bu arada muhtemelen şu görsel. O, video oyun şeyi mi bu? Evet. Ebru'nun evine çok benziyor bu arada. Bu ne abi? Kitap. Oyun mu? Emin değilim. Ha, oyun kutusu mu o peki? Bu ne be? Battaniye mi bu? Aa, gene mutfak eşyası. Bak nereden çıktı? Sıcak su torbası kız o.
Hayır canım, sıcak su torbası, bak içine bak, boğazlı kazak değil. Üstüne kılıf geçirilmiş sıcak su torbası. Ya da ben halüsinasyon öyle görmek istedim. Çok ilginç bir şey şu anda. Bir dakika ya, seni sıkıştıracak bir yer bulamıyor muyuz? Bulacağız koçum, dur. Gel sen. Yapacağım zaten. Oyun. Aa. Rabbime ya, halı var burada. Abi her şey pislik içinde, ağlayacağım şimdi. Allah'tan diğer şeyleri biz düzenlemiyoruz. Ben kafayı yerdim burada bunları düzenlemeye kalksam. Yok ya, şu an bence iyi bu salon. Battaniyesi, battaniyesi. Battaniye yatak odasına gidecektir belki de. Ay ev arkadaşım olsa ne tokat manyağı yapardım var ya, böyle bir ev, evde yaşatsa beni. Aa, rezillik. Kitap gene. Evet ya, Ebu beni çok korkutuyor bu konu. Gerçi sinirlenecek bir insan değil böyle bir şey için ama daha yeni süpürdüm demişti kız. Figür şuraya abi, çünkü burada seri var. Cimsi book. Herkes peluşlarını koymuş. Ben de peluşlarımı koyacağım. Benim de peluşum. Ay tavuğa civciv çıktı. Bunları ayırmak olmaz. Abi bu arada Poyraz'ın öbek öbek kustuğu o sahne. Bir dakika ya, bu bence bu... Bir şey söyleyebilir miyim? Bu buraya yakışacak bir şey bu arada. Bu daha çok buraya yakışacak bir. Kusura bakmasın. Ama ben bunu böyle yerleştirdim. Yani şu yerleştirdim.
Biliyorlar biliyorlar, söyledim geleceğini. Onu söylememiş olabilirim <laughs> Fedon'a işte. Bize gelecekler cumartesi. Pisa Kulesi. Bakın Eyfel'den sonra Pisa'ya gitmiş kız. Vay kaşar seni. Geziyor işte. Türkiye'de yaşamamak. Bir kitapta aha vallahi oldu. Vallahi yaptık ha. Ay yatak odası. Allah'ım tansiyonu düşürüyor bu kız benim. Üf, tamam yani ne var yurt dışı geziyorsak gezemiyoruz artık. Bak patron çıkarttırmıyor kimseyi. Yani sadece bir şey söyleyeyim mi? Bu odasını daha çok sevdim. Bu günlük gibi bir şey ya. Ajanda mı o? Ne bileyim günlük gibi gelmişti bir anlığına. Kalemlerin sayısı gitgide artıyor hanımefendinin. Bak bak bak. Tabii. Ya hanımefendi diyorum ama inşallah hanımefendidir kendisi. Evet ya. İnsan anatomisi. Çizmek için istemiştim. Büyük kitabı. Ya evet bilmiyoruz işte, anladın mı? Hani Drake de olabilir. Paraya alınmazdı hiçbir şey. Bu oyun kaset. Ha, Atari kasetleri. Oha çok şeker bu arada. Ne kadar hoş duruyor Atari kasetleri. Ne kadar güzel yapmışlar. Oyuna dakikasına aşık olmam şoku. Buraya bir kitap daha sıkışır mı be? Neyse şuraya sıkışır.
Evet evet, tatlı bir oyun şey olarak. Şu kasa değil mi? Abla. Ya monitör şu da kasa bu mu ya? Kasayı da insan siyah alır. E bunun yanı başında bir masa yok. Bu kız piç mi? Neyse. Ha, bu pinlenen şey. O zaman bu da pinleniyordur. Yes. Aa, bunlar gittiği yerler. Ay tatlı. Biliyorsunuz her zaman çekmeyi koyuyorum iPad'ime. Askı, bir tane daha askılık. Önemli bir detay. Ay Missus Piggy asla yalnız bırakmaz bizi. Biliyorsunuz sadık dostumuz kendisi. Aa, başarı. Kız. Kafanın üstüne as. Ama her ama çalışırken görmek ister insan başarısını. Böyle dursun. Ay çorap, gene çorap. Allah'ım. Kriz geçireceğim şimdi. Aa, sütyenle üstü. Ha, mezun mu olduk? Tamam, masasının üstünde olsun. Ay, yanlış paketi açtım. Yani çorap dizeceğiz ya. Abi bir şey <laughs> söyleyeyim mi? Ben de donlarıma o kadar özenmiyorum bu arada. Bunu gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim yani. Klasör abi neyse şuraya gidiyorum. Buradan mı çıkmalıydı ya? Klasör çorapların içinde. Oo, etek. Bak şeyden dolayı kapanmıyorum diyor. Ay az tabii eteğini. Kız ilk iş eteğin senin o. Şapka Allah'ım. Şapka takan bir kız. Yaşatma anlamında. Şurada yer var herhalde, oraya koydum. Ay çorap siyah. Bak bu tarz değiştirmiş ablam. Yoktu senin böyle çorapları. Ne zaman sen pick me girl oldun bakayım. Kanka ben yapıyorum ya onu çok kendi <laughs> her yerde yani daha doğrusu. Maalesef. Kendim, kendim de donlarımın kapağı açıkken. Aa, sütyen. Her sütyende heyecanlanmam bu kadar. Ayakkabı. Ay. Ama oraya gitme. Heh.
Ama açtım biliyor musun Zort? Ofisteki klimayı hiç açtırmadım olmadı ki benim ya. Ben ofiste genellikle klima açabilir miyiz diye yalvarırım. Şirkette hanımefendi bir arkadaşımız var, o genellikle böyle yalvarıyor açmayın klimayı diye. Evet, dün Valoş'ta Pick Me Girl'lük oynadım birazcık. Ne var? Ay pantolonu çok... Aa, bir etek daha asamayacağız. Belki eteklerin asılmasına gerek yoktu. Gömleğimin asılmasını tercih ederim abi bu arada. Tişört de asın. Ay şu ömürlük şeyi. Ha. Bu ne be? Üf, böyle bir... Ha şey bu. Ha, bunu buraya koyarım işte. Evet. Gerçi ben F R P zarım olsa değerli bir şey ya. Bunu buraya koymam. F R P zarına değerli. Anısı vardır yani. Bu ne be? Hmm, touchpad gibi bir şey bu. Sketch. Aha, mousepad geldi. Gerçi bunu ben niye buraya koydum ki? Şöyle koydum. Klavye gelecek. Evet. Neyse, bu sefer kutuları bir tık daha düzenli Ebru. Mouse ters mi? Yok, space. Hı. Poster. Aa! Yine bu poster. D and D ne ya? Ha, Dungeons and Dragons çok isterim ama ye-, onu nasıl yapacağız? Abi bir saniye ya. Onu bir tane moderatör ve iyi bilen birinin olması gerekiyor D and D oynamak için. Abi kot da etek mi asılır, kot mu asılmaz? Frisbee. Sen ne işin var ya? Allah tilli aşkına sen nereye gireceksin? Dur, dur, dur. Bu ne abi? Bu ne? Spor ayakkabım bu.
Sütyen. Her sütyen, sütyenler güzelleşmiş. Üf. Cartı curttu sütyen takıyordu. E gene çorap. Hayır hayır. Ayakkabım o ne olduğunu ilk başta çözemedim de. Gömlek. Tişört, aslan. Bluz. Ya bluzu da çok asmaya gerek yok aslında. Aa, gömlek ama işte. Bir dakika. Hanımefendi, beyefendi. Bluzlar. Yeterli askısı yok. İş önlüğü. Valla katlarım. Yoga matım. Asla yoga matım. Pijama takım. Bir dakika ya. Eşli çıkmadı. Yeni pijama takım bunlar. Bu bluz. Yapamayacağım. Bu tuvalet şeyi ya. Ben bunu tuvalete koydum. Bu acaba çalışma odası çöpü mü? Ha olsun. Dumbbell reis. Abi hayır ya. Dumbbell da buraya gel. Önlüğü al buradan. Frisbee sen de gel. Sen de iş kıyafette böyle üstte olsun. Tamam mı? Frisbee. Frisbee buraya da girmiyor ya. Frisbee benim başıma bela oldu. Neredesin Frisbee? Dumbbell iki. Ah şükür Rabbime ya. Bir kilo bir kilo bu da. Al buraya. Yatağın altına giriyor mu? Bu ne abi? Tam sporlar. Ayakkabının teki orada kaldı. Gel sen de spor ayakkabısı. Spor yapacağın zaman ablacığım buraya gelsin. Ha, sığdırdım mı? Tamam. Orası istediğim gibi oldu. Ay şurası karman çorman, sinir krizi geçireceğim. Evet, saat burada olsun.
O da buraya gelsin yalandan. Çantaya gene yer kalmadı. <laughs> Bu çanta benim başım belası ha. Heh! Tamam. Burası doldu. Ay elim uyuşmuş. Bu kadar mı oynuyorum ben? Ay. Geldik. Bir kutu abi, çok iyi. Tıraş bıçağı. Bu ne be? Tırnak makası. Ya ben duşta kesmek isterim ama. Tarak. Burada saç bakım şeylerinin orada yer yok. Sıkıştırdım. Makyaj çantası. Bu ne be? Neyse. Deodorant. Ve illa onu sıkıştıracak bir yer bulurum ben. Bir deodorantıma çok görüldü. O da mı tampon? Ay habire bin tane çeşit tampon var, ağlayacağım şimdi. Parfüm mu? Tuvalet şeyi. Fırçası. Gerçekten otuz tane şeyi var, ağlayacağım şimdi. Abi tıraş bıçağı demek ki böyle. Aa boş. Tamam. Ay küçücük kol... Ya şampuan da getirmezsin ha. Ha. Yok, çok açık. Heh. Tampon burada işte bak. Oda kokusu. Şuraya mı asılıyor saç şeyi? Ha. Bence şu an tuvalet. Aa, bu benim pedim değil. Kızı. Ay bu kızlar var ya, bayılıyorsunuz ulu ortaya koymaya her şeyi. Hayır abi, satın alırsın. Ha. Buraya tamam. Ay mutfağa bok götürüyor. Ben de getirdim, kendi avlumu astım. Hadi bakalım.
Ha, bir dakika gördüm. Ama daha çok mug'ım var ya. O büyük mug. Ha. Neyse bu, bunu kim yapıyorsa benim kafamda düşünüyormuş. Hı. Ama ya bizde ocak altına konur. Bıçak. Magnet. Ne dolabı? Matara. Burada dur. Dere tava. Hep aynı hava. Bu ne abi? Bu da buraya bence bu arada. O havlu mu ya? Pardon. İlk yardım çantası tuvalete konur hep. Bir kraker gibi. Bilmiyorum senin ne olduğunu. İnşallah sünger değilsin. Yedek sünger mi o? İnşallah sünger değilsin dedikten sonra. Bir dakika. Temizlik malzemeleri. Şimdi göreceğiz.
Abi o tencereyi ben mi koymuşum oraya? Felaket özür ya. Yeri var aşağıda. Burada öten başka bir şey var mı kırmızı? Yok. Burada ne ötüyor? Burada olmaz mı diyor. Ne bu? Tırnak makası burada olmaz diyor. Nerede olacak? Bu, bunun ne olduğunu anlamadım ki ben. Hadi. Ha, o doğru. Lan doğru mu oldu? Ne demek bu burada olmaz? Anasının amına koyuyorum. Oldu. Tamam oldu ya, işte yaptık. Harika bir oda. yirmi.